Merhaba arkadaşlar, Bombastik Kardeşler kanalından ben Berat.
Ben de Baran.
Sizlerle bugün Minecraft PE oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Burada köyde doğacağız. Köylüleri falan öldüreceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videoyu Mobizen sayesinde çekiyoruz arkadaşlar. Bir de bu Minecraft P'yi biz paralı indirmedik arkadaşlar. Bir tane uygulama var arkadaşlar. Oyun Kulüp'ten de indirmedik. Videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlar. Minecraft P'yi silip
Silip yeniden ekleyeceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Ne diyoruz? Adventure giriyoruz. Buraya C'de H H H yazıp aynen survival yapacağım ben.
köyde doğacağız arkadaşlar. Köyde doğmayı göstereceğiz.
Creative World'e girelim.
Arkadaşlar ses bir kere gelebilir. Artık gelmeyecek arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet, Mobizen.
Arkadaşlar biz bir de bunu dışarıda çekiyoruz. Ses gelebilir. Bebek sesleri. Çok gıcık olduğum ses, bebek sesi.
Evet, şimdi başlıyoruz. Çıkın önümden ulan.
Arkadaşlar bu bebek sesi ya çok kötü ya.
Evet, şu buradaki evi ben almak istiyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Alalım şu evi.
Bir dakika arkadaşlar.
Şu evi alalım. Evet, o burada balta çıktı. O zengin olduk.
Evet arkadaşlar, Zümrüt Demir. Madene girişelim mi? Kardeşim.
Oha, buraya ne oldu?
Çıktı. Bir dakika.
Kapkaranlık.
Arkadaşlar bir videoyu durduracağız da.
Evet, 2 saniye bekleyin.
2 saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu bebek sesi kesildi, hele şükür. Şimdi madene gidelim. Maden.
Dışarıda çektiğimiz için arkadaşlar. Madene girişiyoruz arkadaşlar.
O dur. Demiri bir alalım. Demiri bir eritelim.
Evet. Demiri eritiyoruz.
Şu demir.
Demir eritmek nedir biliyor musunuz?
<laughs> Eritmeyeceğim. Madene girişiyoruz. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Ne oldu? Evet, gidelim.
Uçalım mı biraz?
Uçmayalım. Hileli oynamıyorum.
Hileli oynamıyor muyuz? Hileli oynamıyormuşuz arkadaşlar.
Şuradaki şey meşaleleri aralım. Şimdi bize lazım olacak.
Evet arkadaşlar, maden de çok lazım oluyor ya.
Evet. Evet, şurada bir yerde maden vardı. Oraya bir gidelim. Bu karşıda dağ var. Gidelim mi dağa?
Dağa gidelim arkadaşlar. Elmas bulabilirsek bulalım.
Aha, suyun içine düştük. Suyun içine düştük.
Arkadaşlar ev yapalım mı? Bir diğerki bölümde arkadaşlar ev yapacağız.
Suyun içine düştük. Çıkamıyoruz.
Köylülerin bir yanına bir ev yapacağız arkadaşlar. Odundan olacak.
Evet, çıkamıyoruz, içinde kaldık.
Arkadaşlar taştan da olabilir. Değil mi Berat?
Evet, şimdi 2 dakika bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, bilerek öldük. Çünkü suyun içinden çıkamadık. Şimdi
Arkadaşlar çölde doğduk bildiğiniz gibi. İleride yine köy var. Çok şanslıyız arkadaşlar ya.
benim silahlarım gitti, gene düştüm suyun içine.
Nasıl
Silahlarımız gitti, zümrütlerimiz, demirlerimiz.
Her şey gitti. Aha, orada bir şey var. Nerede dost? Nereye gidelim? Şuraya bir gidelim.
Arkadaşlar dediğimiz gibi video çekeceğiz.
Evet.
Çekeceğiz işte, istediğiniz kadar beğenin arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar. Şu videoyu çek deyin.
Aha, orada bir tane daha var. Bakalım orada bir şey var mı? Şu ineğin etini bir alak belki yeriz.
Yeriz, acıktığımızda yeriz.
Gel buraya inek.
Nerede inek?
Gel lan buraya.
Kaçma inek.
Gel buraya.
Ölme burada.
Neredesin? Gel lan.
Kaçtı inek.
Gel lan. Gel buraya.
Arkadaşlar ya. Canımız sıkılıyor.
Oğlum gel lan buraya. Aha, öldürdüm. Bana postunu verdi. Evet, şimdi karşıda bir daha gördük. Gidiyoruz daha doğru.
Arkadaşlar şimdi Minecraft'tan ta ileri bölümlerinde gizemler ve arkadaşlar parkurlar çıkabilir.
Baran bir bakarsan. Orada ne var o? O siyah şeyler ne?
Bakayım.
Şöyle bir bak.
Arkadaşlar obsidyen o galiba. Baksana obsidyen mi?
O suyun içine geçebilirsek.
Geçeriz oğlum, niye geçeriz? Minecraft'ta bütün adamlar geçebiliyor.
Kömür de olabilir. Yok.
Bakayım bir.
Yok, kömür değil, normal otmuş.
Otmuş arkadaşlar, ot. Yani şey, okyanusların içinde sarmaşık gibi bir şey olurdu ya, onun ismi neydi? Ha, yosun. Yosun arkadaşlar.
Ama gene suyun içine düştük. Arkadaş ben bu suları hiç sevmiyorum ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da
Oha, yer altını gördüm.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümü de çekeceğiz. Ve arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ilk önce şeyi
Aynen silip Minecraft'ı arkadaşlar nasıl yüklediğimizi göstereceğiz.
evet. Tamam, ilk önce size şimdi neyi göstereceğiz? Gördüğünüz gibi köyde başladık. Köyde başlamak için ne yapıyoruz? Ya oradaki Adventure'den C'de ya D H H H ya da Steve yazıyoruz. Ve köyde başlıyoruz. Bundan sonra şeyde çıkarabiliyoruz. Tapınakta doğabiliriz.
Evet, tapınakta doğabilir.
Evet.
Arkadaşlar biz bunu Bilal diye bir arkadaşımız var. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. O bize söyledi. Değil mi Berat?
Evet. Evet, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Şimdi az sonra bir video daha çekeceğiz. Video abone olmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız.
Arkadaşlar şimdi Minecraft P silip
Yeniden yükleyeceğiz.
evet silelim arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Niye görüşürüz diyorsun oğlum bir şey.
Evet arkadaşlar. Videoyu durdurmuştum. Şimdi devam ediyoruz. Minecraft P'yi siliyorum.
Siliyorum. Ya da sileyim mi silmeyeyim mi?
Silme bence.
Silmeyeyim.
Sadece siteyi gösterelim bence size.
Siteyi göstereyim. Ya belki inanmazlar. Ne yapacaksın? Silelim.
Aynen silelim o zaman.
Düzenle ve kaldır. Şunu kaldırak.
Tamam.
Kaldır. Evet.
Evet.
Ha, hayır'a bas. Tamam. Hayır. Evet. Kaldır. Evet. Kaldırıyoruz. Kaldırdık.
Evet, gördüğünüz gibi kaldırdık. Çöpe attık.
Evet.
Kar seslerini duymuşsunuzdur.
Temizdi. Şuradan bir çık. Evet. Şimdi bu oyunlar tarıyor falan. Şuradan bir girelim. Evet arkadaşlar, Chrome'a giriyoruz. Chrome'a ne yazıyoruz? Cepte.net yazıyoruz.
Cepte.net. Evet.
Cepte.net bakın Minecraft 14.3 yazıyor. Buna giriyoruz.
Bizimki 15. sürümüydü ama.
Ama şimdi 14.3 indireceğiz. Bakın ben önceden indirmiştim. Minecraft PE en üstteki 14.3 APK indir ücretsiz yazıyor. Buna basıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani Google Play'de indiriyorsunuz, paralı 15 lira.
Ama burada bedavadan yüklüyoruz biz.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi Minecraft PE çıkıyor. Şimdi burada bekliyoruz biraz bağlantıyı.
Arkadaşlar bunda istediğiniz oyunu indirebilirsiniz.
Şimdi cep telefonuna indir.
Cep telefonuna indir.
Cep telefonuna indire basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz.
İndiriliyor yazıyor.
İndir. İsterseniz bakalım, Minecraft buraya indiriliyor. Bana neden bu kadar çabuk indiriliyor? Çünkü ben önceden indirdim.
Önceden hiç indirilmeyenler arkadaşlar.
Biraz zor iniyor.
Yani ta bir tane siteye giriyor, alttan tamam çıkıyor arkadaşlar. Böyle tamam mı hayır mı çıkıyor. Tamam basıyorsunuz arkadaşlar, öyle iniyor. Hiç indirilmeyenler.
Evet arkadaşlar, indirildi bana.
İndirildi bize.
Bakalım indirilmiş mi? İndirilmiş. İndirmen tamamlandı diyor. O tam indirmen tamamlandı basılan yere basıyoruz.
Onda basıyoruz. Yükleye basıyoruz.
Yükleye basıyoruz buradan da. Yüklüyoruz.
Ve yükleniyor.
Kendi kendine yükleniyor.
Ve ondan sonra istediğiniz gibi cıvıl cıvıl oynuyorsunuz.
Evet.
Sonra arkadaşlar he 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 diyoruz ve köyde doğuyoruz.
Evet. Başka sit. Biraz bekleyelim. Evet, uygulama yüklendi dedik. Tamama basıyoruz.
Tamamı basıyoruz. Aça basmıyoruz.
Çık.
Aça basarsanız oyuna giriyorsunuz. Ama biz böyle bakalım.
Evet, Minecraft P'ye giriyoruz. İsterseniz girelim hemen.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda biz demiştik Hungry Shark hileli.
Evet, onu da yükledik.
Dedik ama hileli değil bu.
Evet, gördüğünüz gibi geldi.
Evet. Bir de eskiden devam ediyor yani.
Evet. Eskiden kaldığımız yer hala devam ediyor. Daha az önce oynadığımız yer. Yani siz de silip yeniden yüklerseniz devam edebiliyor.
Ve arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.